Bir, bir buçuk gün. Öyle bir şey.
Divan Oteli'nde bir buçuk gün kaldın.
Hı hı.
Peki orada sana hiç kimse şunu demedi mi? Ya oğlum sen on üç yaşında bir çocuksun. Anneni babanı çağıralım. Polisi çağıralım. Seni polise verelim, annene babana demedi mi hiç kimse?
Kimseyle konuşmadın ki orada.
Sonra seni tedavi ettiler, hadi git dediler, bıraktılar, öyle mi?
Hı hı. Bıraktı herkes, herkes çıktı orada. Bir tek ben çocuk yoktum ki, bir sürü çocuk vardı.
Açık büfeye.
Bir sürü çocuk vardı senden başka.
Bir sürü çocuk mu vardı? Yine on
Evet evet.
Peki
iki on üç yaşında mı?
Dokuz yaşında bile var.
o tarafa dönme, Rasim'e dönmeden konuş. Ee, ne dedin sorun?
Bir sürü çocuk vardı. Kendi on iki on üç yaşında.
Tabii canım, on iki on üç yaşında bir sürü çocuk vardı, bir ben değildim diyor.
De açık büfeden yemek mi yedirdiler bütün bu çocuklara?
Böyle sabah kalktık, böyle açık büfe kahvaltı dağıtıyorlardı herkese.
Açık büfe kahvaltı dağıtıyorlardı.
Allah Allah. Gittiğiniz odada mı kaldınız?
Peki o otelin bir yetkilisi şu bu hiç kimse geldi mi senin yanına?
Ya nasıl bir şey bu ya?
Yok, kimse bir şey demedi. Orada zaten yatıyordum ben, kalktım. Yemeğimizi, yemeğimi yedim, çıktım gittim.
Dönme şöyle.
Bak.
Bir dakika dur, bir abla elbise almış. Kimdi o abla?
Böyle renkli saçları vardı, gökkuşağı gibi saçı vardı.
Evet.
Bana bir tane onuncu yıl marşını öğretmişti. Dede şunu ezberle falan filan dedi. Ben de tamam dedim. Bir saat, bir iki saatte ezberledim, benim ezberim iyi. <laughs> Ondan şey yaptım.
Evet.
Sonra işte öbürsü gün gene dedi bir tane daha marş ezberle dedi. Onu da ezberledim. Dedi sana uzaktan kumandalı araba alacağım. Onu da bir iki saat kullandım, o da bozuldu. Ondan
Çim, Tayyip çime
Elbisede mi aldı sana o kadın?
Aha.
gömeriz. Şiir öğrettikleri.
Yani e, onuncu yıl marşını, öbür marş neydi ezberle dediği marş?
Öbür marş şey böyle Tayyip'e küfür, çimlere basma, Tayyip çimlere eziyoruz.
Küfür, Tayyip Erdoğan'a küfreden bir marşı ezberlemen karşılığında sana elbise ve uzaktan kumandalı oyuncak aldı.
Ha, bir sürü küfürler.
Görsen tanır mısın o kadını?
Görsem belki. Çünkü saçı renkli ya.
Saçları değişik renkliydi diyor.
Her gün her gün boyuyor.
İsmini hatırlıyor musun?
İsmini bir fazla hatırlamıyorum.
Hatırlamıyorsun. Diğer çocuklara da yapıyorlar mıydı böyle?
Karşı karma.
Sana şunu alacağız, sana bunu alacağız.
Yok, bir tek beni, en çok beni tanıyorlardı orada. İlk gününden beri.
Çok cesurmuşsun diyor sen. E, tomaların önüne gidiyorsun sen. Çok cesursun sen.
Evet. Peki bir şey daha soracağım. Ee, hani bunların hepsi bir tarafa. İşte eylemcidir, şudur, budur, eylem yaptırdılar. Seni geleceğe hazırlamaya çalıştılar falan. Peki Allah yoktur diyorlar sana.
Hı hı.
Seni Allah'ın olmadığına inandırmaya çalışıyorlar değil mi? Ne diyorlardı?
Orada bir tane şeyler, hani o uzun saçlı böyle, ah, pardon. Şey hani böyle e, ne diyor, satanistlere benzeyen şeyler vardı. Bira falan içiyorlardı. Baktım öyle tanıştık falan. Şey yaptılar dedi. Dedi nerelisin? Dedim Adıyamanlı falan filan dedim. O da şey yaptı. Dedim sizin hiç, siz neden kedi yiyorsunuz? Dedi bizim huyumuz o dedi. Dedim Allah'a inanıyor musunuz?
Kedi mi yedi, kedi mi yediler gözünün önünde?
Niye kedi yiyorsunuz?
Kedi kanı içiyorlar. Kedinin kanını içiyorlar.
Satanist.
Senin gözünün önünde oldun mu?
Hayır hayır.
Dedim dede sen sen nerelisin dedi. Ben dedim Adıyamanlıyım dedim falan dedim. Sen e, Allah'a inanıyor musun? Ben hani duymuştum ya bazılarını. Dedim inanıyor musun?
Evet.
Dedi yok dedi. Ben doğaya doğaya inanıyorum, kendime inanıyorum dedi. Ve çevreme inanıyorum dedi, ağaca falan. Dedi çünkü onlar, onlardan besleniyoruz, onlardan şey oluyoruz dedi. Üretiliyor toprağa.
Sen dedin mi ben inanıyorum Allah'a dedin mi?
Ben orada tırsmaya başladım. Kaçtım <laughs> gittim. Tırstım çünkü orada.
Evet. Peki.
Korkmuştur çocuk, ne yapsın orada?
Şimdi şöyle arkanı dönme, yüzünü dönme. Şöyle bir, bir araya getirelim. Bence babanın ve annenin elini öp. Onlardan bir özür dile. Tekrar bir sarıl. Tamam mı? Sonra tekrar e, yerine geç. E, biz zaten söyleyeceklerini bantlardan aktardık, söyledik.